Herkese merhaba arkadaşlar. Ben GMG. Bugün sizlerle 10 numara bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar videoya başlamadan önce bir like, bir de abone olursanız ve yorumlarda ne tarz videolar gelsin onları da yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.
Tamam. Tamam abim, cansın abim.
Arkadaşlar bugün sizlerle 10 numara bir video ile karşınızdayım. Bugün Avsal'la birleşip TDM vs atacağız. 2v2. İnşallah hoşunuza gider. Yerel chatten veya bayraktan birkaç kişi bulacağız. 2-3 maç atacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben de ilk defa deneyeceğim böyle bir içeriği. İnşallah sizin de hoşunuza gider. Hemen Avsal yanına geçip geliyorum.
Evet arkadaşlar, Avsal'la birleştik. Avsal'ın da giriş bana olduğu için Bulut abinin hesabına girdi. Ah lan Avsal'ım.
Ah lan. Yedik abi bana.
Ah.
Banımıza koydular banımıza.
<laughs> Ah lan. Bugün çok güzel bir şey yapacağız Avsal'ım.
Ne yapacağız abi? Beni çağırdın buraya.
Abicim. He, seni çağırdım. Neden çağırdım? Çünkü TDM'ine güvendiğim en iyi adam sensin mobilde ve klanda.
Eyvallah eyvallah.
Bugün bayrak gezip veya yerel chatten adam bulup vs atacağız.
Buradayız.
Ne diyorsun?
Ula bizi kim alabilir la diyorum abi.
La bizi kim alabilir? Biz buradayız. Sen de bu şansı yok.
Valla ben de öyle diyorum. TDM'de ben çok kötüyüm. Yani VS olaylarım falan yok. Senin VS'lerin güzel.
Hallederiz abi ya. Bakacağız, hepsinin çaresine bakacağız.
İnşallah şöyle 2-3 maç VS bir atalım diyorum ya. Bence sarar. İzleyiciler de sever diye düşünüyorum.
Atalım abi atalım. Mantıklı. 2 ve 2 değil mi?
Aynen öyle, 2v2.
O zaman sen odayı kur. Tamam mı?
Evet.
Ya odayı kur dediğim şimdiden aç. Kişi gelir gelmez direkt kur odayı.
Ha doğru. Doğru. Envanterden bir günlük oda kartımı açayım. Nerede bunlar? Arkadaşlar bu popülerlikleri görüyorsunuz ama çaktırmayın.
M4 mü atacağız? Yoksa serbest silah mı?
Aynen öyle, M4 M4.
Tamam o zaman dur şimdi hemen sana çekiyorum adam.
Günlük oda kartımı da açtım bir günlük. Ben de yerel chat'e yazayım.
Peki nereden?
Yerel chat olur.
Yere chatten mi? Dur ben de yazacağım.
Bayrak atarsak çok sıkıntı olur. Aha seni gördüm lan. 2v2 yazdın. <laughs> Ben de hemen şöyle. <laughs> Bakalım.
Biz her yerdeyiz abi.
Vallahi her yerdeyiz. Ben de sağlam M4 kaymasız 2v2 o da bizden yazdım. Gönderdim. Bow şeyine de atayım.
2 ve 2 denk yok yazmışlar abi. Gidek mi lan bunların bayrağına?
Oo olur. Aha istek geldi, dur bakayım.
Tamam yapmışlar.
EA7 hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Aha.
Oğlum bu ne?
La bu ne la? <laughs> Kardeşim vs atıyoruz, atacaksın mı?
Olur abi.
Var mı arkadaşın? 2v2 atıyoruz ama. M4 kaymasız.
Abi bırakayım. Çağırayım mı?
Ne? Çağır bakayım. Trolleneceğiz. Aha.
Gönderdim abi ya.
Biri daha var. Biri daha istek atıyor.
Ekirim derken Ekirim ki.
Bir trollenecek gibi hissettik arkadaşlar. O yüzden gönderdik. <laughs>
Ben de öyle hissettim.
Hop şöyle. Kardeşim hoş geldin.
Kara, Kara Ali Üzül.
Kara Ali.
Hoş bulduk abi. Bekle arkadaşımı çağıracağım. Abi arkadaşımı çağıracağım.
Tamam çağır. Tamam çağır çağır. Sıkıntı yok.
Yapıştır yapıştır.
Yapıştır gelsin. <laughs>
Bir dakika abi. Oyuna girdi. Abi ama sağlamıza. İkimiz de iPad.
Oo, biz de iPad'iz.
Aynen biz iPad'iz.
Bana iPad değilim.
Oh 4 iPad.
Oy 4 iPad. Çok iyi.
Abi.
Efendim.
iPad vs iPad. Heh.
Abi. Tek atıyorum bir dakika.
Ha dur. İstek attın mı?
Arkadaşın da istek aslında ama arkadaşın lobiye çek.
Arkadaşın da istek atsın. Aynen öyle. 2 ve 2 kaymasız M4 atalım bir tane. Hatta dur ben istek atayım. Sen atmadan.
Tamam sen.
Tamam arkadaşını da çek. Arkadaşına da istek atayım, odayı kuralım.
Tamam abi. Abi Karıl'ın ekibi değil mi? Karıl abi.
Hı hı evet. Hop.
Emrecan 31'i deli etti. Abi.
Hop bu mu arkadaşın?
Evet abi. Evet abi.
Tamam ben onu isteği attım. Tamamdır dağılın, ben odayı kurup geliyorum. Çocuklar sağlam falan dedi. Yer miyiz?
Ekledim. Vallahi bir yeriz ya. Anasını ön şey.
Vallahi.
Siktir. Lan şimdi.
Sinan.
La.
Her türlü yeriz abi.
<laughs> Tamam hadi inşallah. Odayı kurup geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz odada.
Gel.
Uzun zaman sonra bir TD tablette. Çocuklar göstermiyor lan. Nerede bunlar?
First point for the red team!
Oy oy sağlam vurdu ha.
Marked a location.
Tamam. Aa çocuk kayma açmış lan. Bu arkadaşı nerede bunun?
Aa, HS vurdum, düşmedi. Bu arada Arda'nın sesi bug'a girmiş. Bir dakika. Arda sesin gelmiyor. Hayda. Ve sesi var. Çok iyisin. Açılacağız arkadaşlar, açılacağız. Onlar ışınlanıyor mu? Bende mi sorun var lan? Bu arada sesler gelmiyor.
Killing spree for the blue team!
Çok iyisin. Hop tamam, siftahı açtık.
Sesim geliyor mu?
Ha, şu an geliyor. Arkadaşlar sorun oldu ama.
Sesim geliyor mu abi?
Geliyor geliyor. Allah. Oha lan, diğeri vurmadı mı beni?
Alo.
Aa, bir dakika.
Sesim geliyor mu abi?
Alo. Geliyor geliyor.
Abi ben takım kurda konuşuyormuşum ya.
Lan oğlum. Ben de diyorum bu niye konuşuyor? O kadar bug'a girdi falan sandım ya.
Yok ya.
Çocuklarda bir ping mi var, bende mi ping var, onu çözemedim.
He he, ping var ya baya.
Canı bir onun.
Ah.
Diğerinin de canı yok.
Vurdum da öbürü de beni vurdu.
Bu arkadaşlar daha ilk maç ısınma. Tamam, aldım bunu. Tamam, onu da aldım. Oy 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 oy.
Helal.
Açıldık açıldık arkadaşlar. Arap atı gibi. Ah, canı yok. 110 vurmuşum galiba. Yok, 81 vurmuşum pardon.
Yedim yedim onu.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Çocuklar iyi ya, çocuklar iyi. Arkadaşlar gayet iyiler. Evet, benim kolsuzluk.
Çok çok fena ping var ya.
98 vurmuşum. La bilmiyorum.
Vurduklarımı falan saymıyor.
Evet. Bir de TDM uzun zamandır atmıyorum ya.
Allah'tan TDM'ci değilim. <laughs>
Bayağı çok şey geldi bu arada. Bayağıdır VS atmıyorum arkadaşlar. Üstüne oynadım bunun.
Firavun'un canı yok.
Firavun tamam. Allah. Uy.
Neyse.
Son anda döndüm var ya, korktum ha.
Ne böyle
Aa, canı yok lan. Benim de canım yok ama. Helal. Canım bir geliyor bu arada. Aa, sıkamadım. Lan. <laughs> Ah lan.
Şu konteynerin arkasında.
Watch out!
Göstermiyor. Aa, diğer arkamda.
Canı az
Ah be, çok güzel vuruyor.
Tamam aldım ben bunu.
Çocuklar çok güzel oynuyor he.
Hop.
Çok iyisin.
Nazar değdi dedim var ya, mermi atamadım. <laughs>
Yok daha kaç oğlum.
Hop gelmiş.
Ah, SS'i var onun. Aha.
Oo, fena vurdu.
I need a weapon.
Allah, çok pis sıkıştım.
Ama ışınlanıyorlar.
Evet, büyük bir tık ışınlanma var.
Söyleyeyim. Mi lan bunlar yoksa? <laughs>
Vay be.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ben kontrol olsaydım.
The blue team is in the lead.
Ana benim bitmiş lan. Tamam tamam, çok iyiyiz.
Helalsin.
Oy. Sağlamlar sağlamlar.
Watch out!
Aa canı bir.
Nerede? Ah lan. Oğlum var ya, bir yere yatıyor var ya. Eğimim çok güzel bozuyor çocuk ya. Ay yere yatıyor demiş.
<laughs>
Eğiliyor. Yanlış <laughs> söyledim, pardon. Uf. O da iyi vurdu ama hallettik.
Onu da aldım.
Çok iyisin. Candayım biraz. Bir tık can da olsun.
Buradan geldi.
Tamam tamam.
Watch out!
Yani ya.
Of, çok güzel. Onu da alacağım.
Çok iyisin. Al bakayım nasıl alıyorsun.
Ah lan, kaç vurmuş? 61 vurmuşum.
Aa canı bir.
Yolu var ya, değişik ya.
Canı birdi lan onun. Ben de iki tane falan vurdum.
I need a weapon.
Ah be, yemedi. Aradan vurmayı denedim de yemedi.
Dört fark var abi.
Vallahi çocukları hiç çevirdi. Aha. Gitti.
O nasıl biz çevirdik lan. Hayırdır.
Vallahi iki skor farkı. Wow. Ayda ulan duvar yedim ya. Şaka gibi.
Pizzacı çocuğu araştırıyorum. Oğlum kaç. Kayıyor ya kaçıyor.
Ah lan, buradaymış.
Marked a location.
İyi çocuklar da iyi vuruyor vallahi. Geldim.
Ah be.
I need a weapon.
Hop. Bir tık duvar yaptık ama
Gelsin. Çık geri çık geri çık geri. Sağ supportunda.
oynuyorlar galiba.
Ortada mı kalacağım lan ben? Bunlar beni sıkıştırmasın.
Mümkün abi bakalım.
Hop, son anda aldık.
Oh, öbürünü sen aldın. Helal.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. 5 fark oldu arada. İyiyiz. De canımın dolması lazım bir tık. Allah, diğeri geldi.
Yapma be, yapma be.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Ay, onun da canı az, 71.
Çıkmadı buradan.
Onu da alsaydım var ya, çok iyi olurdu.
Vallahi. Sıkıntı yok, halledecek.
Neyse ben kendi TK'mı aldım en azından. Bunun firavun çocuğu.
Aa ne? 115 vurmuşum. Nasıl düşmedi lan o? Kutunun arkasındaydı da. Dur geliyorum. Az bir şey yedi benden. Çok iyisin. Oy oğlum.
Güzel gitti.
İyisin he.
İyiyiz bab.
Canı bir.
The red team doesn't have a lot of time left.
Tamam. Oy canım bir. Öleceğim galiba. Kaç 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 kaç. Bir tık can dolduracağım ama.
Canı bir ha.
Watch out!
Canı canı.
Ah be, dönemedim.
Yapma be.
Pizzacı diye dönemedim.
Olsun, iyiydi.
İyiydi iyiydi iyiydi.
Dur zaten.
Son 3. Son 2 leşkimiz kaldı. Haydi bakayım.
Son bir.
Son 1. Oğlum ne yaptın lan?
Yanlışım var.
Sakin ol. <laughs>
Şimdi win alacağız biz de.
Canı bir. Çok iyisin.
Tamam abi.
Evet. 10 farkla yendik. Güzel. Oh, o adam 27 leş almış. Adam taşıdı taşıdı.
Oh oh oh.
<laughs>
Oh oh oh.
Ben dedim aga ben TDM'ci değilim. Avsal taşıdı valla. Çocuklar da iyi oynadı ama ha. Hemen şöyle lobiye dönelim. Hop. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi. Abi elinize sağlık.
Eyvallah, sizin de elinize sağlık çocuklar.
Abi en 24 atalım mı ya?
Onu daha sonra atarız. Ben şu an videodayım. Bu videoyu paylaşsam sıkıntı olur mu?
Sıkıntı yok abi, canı sağ olsun.
Eyvallah, teşekkür, sizin de canınız sağ olsun.
Evet abi.
Size şöyle bir
YouTube kanalına mı abi?
aha YouTube'a atacağım. Size de şöyle hatıra bırakayım.
Tamam abi, canı sağ olsun.
Sağ ol abi.
Bakayım.
Tamam abi.
Ufak bir şey ama arabam yok galiba.
Abi karın hesabından ben.
Yok, kendi YouTube hesabımdan atacağım.
Adını atsan abi. Kendi hesabını.
Atarım onu da. Hatta şey yaz, PMX GMG yaz, çıkar zaten.
Bir dakika abi.
Abi.
Bir şey yazayım.
Tekrar söyler misin abi?
PMX GMG.
P X.
Ben yazacağım P M L G.
Oldu.
596 takipçisin değil mi abi?
Aynen.
Kabul ettim abi.
Eyvallah.
M24 atalım mı abi?
Abi Allah'a emanet.
Eyvallah, siz de Allah'a emanetsiniz gençler. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık tekrardan.
Allah'a emanet.
Şimdi atıyoruz mu bir tane daha?
Haklarından geldik aga.
Allah haklarından geldik.
Sıkıntı yok. Adam.
O zaman yine yerel chat'e direkt yazıyorum.
Daha da alalım.
Bayrak mı yoksa direkt şey mi? Yerel chat'e yazdım ben bir tane.
Yerel chat, yerel chat. Daha iyi.
Tamam. Bayrak, evet. Bayrak biraz sıkıntı olabilir. <laughs> Yerelden yine bir sağlam M4 kayması 2v2 bizden. O da bizden yazdım. Yerel chat'e de gönderdim. Aa bak yine seni gördüm. <laughs>
Hop, ilk defa bana istek geldi.
Hadi.
Dragon hoş geldin.
Dragon hoş geldin.
O da sizden mi abi?
Bizden bizden.
Var mı? O da bizden bizden. Var mı Doğan?
Tamam abi, başımı çekiyorum ama yenileceğiz ya.
Eğlencesine alım ya.
Tamam, GMG'yi ekleyin.
Ben istek attım. Arkadaşım ha,
Abi çok güçlüsün siz.
güçlü değiliz de belki siz kazanırsınız.
Yok, GMG YouTuber video çekiyoruz. GMG YouTuber arkadaşlar.
YouTuber'sınız mı?
Ben istek attım.
Beni kabul etsenize.
Abi İlk defa YouTuber'la vs atacağım.
Abi ilk defa YouTuber'la vs atacağım.
<laughs>
Ben de abi.
GMG'yi ekleyin. Oda kuralım.
Ben ekledim. Ekledim. M4 kaymasız gençler. Okey miyiz? Belki siz kazanırsınız oğlum. Nereden biliyorsunuz? Ben güçlüsünüz diye geldiniz. <laughs>
Hadi hadi git kur abi odayı.
Tamamdır. Ben odayı kuruyorum o zaman. Maçta görüşürüz o zaman. Haydi.
Hadi kur.
Hadi dağılın.
Hop. <laughs> Arkadaşlar. TDM'de kötüyüm. Çocuklar da siz güçlüsünüz dedi ama. <laughs> Hemen şöyle bir bakalım. Odayı kuralım. Belki de kazanırlar. Ben de Avsal'a güvenerek oynuyorum. Hop. Aha yanlış kişiyi çağırdı. Yok tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, ikinci odamızı kurduk. Avsal'ım ne diyorsun? Kazanır mıyız? Böyle sesle verdim.
First point for the red team.
Oy. Siftahı açtı.
Sus.
Marked a location.
Alo, sesim geliyor mu abi?
Geliyor geliyor. O çocuklar fena sıkıştırdı. Dur. Allah. Birine 56, birine 73 vurmuşum.
Tamamdır abi şimdi. Şimdi rahatta kal.
Yine comeback atacağız gibi sonra da.
Benim hafif bir internette sorunlarım vardı.
Çocuklar iyi ama ha, iyi sıkıştırıyor.
Lan ulan ulan. Benim AFK kalmam çok iyi olmadı.
Oy, arkadaki vurdu ya.
Neyse, son maç daha heyecanlı olacak.
Evet, bir saniyelik. Ne yapıyor lan bu?
Aldım ben bunu.
Tamam, ben de onu aldım.
Ben kendi internetime geçtim. Ping olacağını düşünmüyorum.
İnşallah. Ping yok ya.
Çok fena gaza geldim. Şu an girmeye bak.
Diğeri arkadan geliyor galiba.
Yo, gene hemen çıktı. <laughs> Abi beraber oynamamız lazım. Sen niye benden ayrıldın ki?
Arkadakini almaya gittim. Aldım da.
Ben beraber giderdik.
Oğlum dur.
Ben ona gittim. <laughs>
Oy, son anda döndüm. Tam bir şey diyecektim. Ölüyordum. Çok iyisin. Hadi bir comeback geliyor arkadaşlar. Oy. Kutunun üstüne mi çıktı la bu yine?
Be, birine 99 vurdum ya.
Canı yok. Oo, çocuklar çok sağlam vuruyor lan. <laughs> Var ya.
Böyle biraz yedi.
Tamam, diğerini göremedim.
Helal. Ya sağlam vuruyorlar falan da bizi pek alamazlar. Öldü oğlum öbürü.
Öldü mü ya? Pardon, onu gör. Aha.
Ya ben seni vurdum zannediyorum. Eyvah. Oy.
Çok güzel vuruyorlar değil mi?
Ne iyisin.
Tamam. Canım bir. O da üstüme mi oynuyor? Evet. Bir tık duvar yaptık ama.
Var ya, göstermesen kendine almıştım ha.
Vallahi yakaladı ya çocuk. Helal olsun.
Ah be, benim canı bir. Onlar çok sağlam oynuyorlar ha. Ama comeback atacağız.
Evet.
Onun canı bir lan, hep canı bir kalıyor.
Aldım bunu.
Abi onun canı bir.
Tamam, onu da aldım.
Çok iyisin.
Yakaladım onu da. <laughs> Çocuklar harbiden değil. Oo, nereye çıkmış lan o?
Öldü öldü.
Okey.
Diğerinin canı yok gibi ama. Ha, buradan geliyor. Bir tık arkaladım.
Öbürünü aldım da o da beni vurdu.
Bir tık arkaladım arkadaşlar. <laughs> Kaçtım kaçtım kaçtım.
Kaç abi geri, kaç abi geri.
Biraz da mermi alayım. Allah. Oy. Nasıl vuruştu lan? Dur, ağzıma ağzıma vurdu resmen. Bakayım. Görebiliyor musun? Yok. İndim aşağı. Geldim. Oha! Ulan 112 vurdum.
Ah be. O da beni vurdu.
Çocuk da iyi vurdu. Vallahi var ya iyiler he. Diğeri nerede?
Öbürünün canı çok az.
Geldim geldim geldim.
92 yedi.
Watch out!
Kaçtı oraya.
Aldım aldım.
Helal. Açıma çık.
Oğlum harbi.
Benim açımda kal.
Direkt HS vuruyor çocuk ha.
Gösterme onu. Canı bir onun. Bir öteki normal yedi.
Bir tane body'ye de düşmedi.
The blue team is in the lead.
Ah lan. Onun diğerine çok vurmuştum ya.
Aa, seni vurdu mu?
Evet evet.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Öbürünü çok iyi döndüm de sadece bir tane vurabildim.
Çocuklar iyi ha. Fark açtırmıyor. Oğlum ne yapıyorsun lan manyak herif.
Şahin.
<laughs>
Ah be, niye gösterdin?
Öldüm oğlum öldüm. Korktum. Duvar yapacağı hiç aklıma gelmedi.
Sesi var benim de canım az. Biri öldü. Abi sen
Ortadayım da.
o şeyde
Dur denedim.
Canaz. Ah be. Öbürüne de 67 vurmuşsun. Helal.
Aldım aldım aldım.
Çok iyi, 5 fark oldu.
Sıkıntı yok. Evet farkı biraz açtık arkadaşlar.
Nefeslerimi tuttum yemin ederim ben ya.
Ah dürbünü kapatamadım ya.
Zorluyorlar çünkü.
Fena darlıyorlar ya. 3-4 dakikamız daha var. Sıkıntı yok sıkıntı yok. Halledecek. Tamam geldim abi.
Çok iyisin. Ama benim mermim az. <laughs> Gittim mermi.
Oha lan adam yukarı çıktı. Ha?
Helalsin. Adam nereye çıktı oğlum, gördün mü? <laughs>
Gördüm gördüm.
Killing spree for the blue team!
Çok iyisin. VS'si var. Aa, canı yok. Çok iyisin. Oo, 10 fark oldu lan. Vallahi yine Arap atı gibi açıldık sonradan he. <laughs>
Aa, o bana HS attı yoksa onu da alıyordum. 96 yemiş. Ne oynadım ha?
The blue team is about
<laughs>
Tamam, aldım birini.
to win!
Ah be, vuramadım. 92 vurmuşum. Ah, işaret atamadım.
Watch out!
Geldim geldim.
Aa. <laughs> 10 fark var, 10 fark.
<laughs> Sıkıntı yok, rahat rahat.
Tamam aldık ya.
Evet. Hangisine sıkayım? <laughs> Geldim.
Oha. Abi koru beni.
Canı az, onu alırsın. Uy.
Helal.
İyi oynadık burayı. Güzeldi. Son iki. Tamam, bunu aldım.
Yapma.
Ah lan. Enti hocam, enti. Geldim geldim geldim.
Canı bir burada.
Watch out!
Arkadaki geldi. Aha, mermi bitti. Canı bir. Hayır, ortada. Helalsin lan.
40'a 30. Silahla mermilerim bitti.
Yine 10 fark.
Bu da 40'a 30 valla.
Yine 10 fark oldu. <laughs> Vallahi var ya.
Sonunda mermim bitti. O yüzden yumruk.
Benim de. Yumruk mu attın? Ah lan. Yani skor böyle arkadaşlar. Çocuklar gayet güzel oynadı. Hemen şöyle bir lobiye dönelim. Çocuklar da tepkilerini alalım. Hop. Gel reisim. Alo, sesim geliyor mu?
Ellerinize sağlık abi.
Sizin de elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Çok güzeldi.
Ellerinize sağlık.
Bayağı iyiydi valla.
Çok güzel oynuyor.
Vallahi siz de çok güzel oynadınız.
Sonunda mermim bitti. O yüzden yumruk attım ha. Haberin olsun.
Bir şey olmaz abi.
Vallahi. Adamsınız çok.
Ölmedin anasını satayım. <laughs>
Çocuklar elinize sağlık o zaman. Biz kaçalım. Tekrardan.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Sizin de elinize sağlık.
Elinize sağlık. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Eyvallah. Allah'a emanetsiniz.
Elinize sağlık.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Bye.
Hop.
Şöyle Avsal'a da davetimi atayım. Oy oy, fena maçtı fena.
Eyvallah, güzel maçtı abi.
Yeter mi bu kadar yoksa atalım mı bir tane daha?
İkisinde de 10 fark attık ama.
Vallahi ikisinde de 10 fark attık.
Yeter abi ya.
Bence de iki maç yeter.
Eğer güzel like gelirse ikincisini çekeriz.
Aynen arkadaşlar. Avsal'ın da dediği gibi bu videoya güzel bir like gelirse ikincisi gelir. Vallahi 10 numaraydı. Çocuklar da çok güzel oynuyordu. Hakkını yemeyelim. Sondan bir Arap atı gibi açıldık.
Aynen öyle, zorladılar. Ben nefesimi tuttum ya.
Vallahi ben de var ya.
Ya güzel maçtı.
Nefes nefese kaldım. Yani arkadaşlar video buraya kadardı. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız da dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.